Evet, sıra bende. İzmir, İzmir, Van. İzmir, İzmir, Van. Tamam, aferin. İzmir, Gelibolu, Van. İzmir, Kaan'cığım bir dakika. İzmir, Gelibolu, Van. Evet. İzmir, Gelibolu, Van. Bir daha yapar mısın? İzmir, Gelibolu, Van. Soruyorum bir daha.
İzmir, Gelibolu.
Gelibolu, Van. Aferin. Ankara, İzmir, Van. Ankara. Evet, sıra Kaan'da.
Ankara İzmir var.
Bir dakika, bir dakika, böyle yapıyoruz. Bir daha.
Ankara, İzmir var.
Bir de bunu yapar mısın? Aynısını, benim yaptığımın aynısını yapar mısın? Kaan.
Ankara,
Ankara, İzmir, Van.
Ankara, İzmir.
Ankara, İzmir, Van. Aferin, çok güzel. Çak. Tamam. Bir tane daha. Son bir ritim. İzmir, İzmir, Karaman, Van. İzmir, İzmir, evet, Karaman, Van.
Gelibolu var.
Bir daha Kaan. İzmir, İzmir.
Gelibolu var.
Ay, Gelibolu değil. Değiştirdim şimdi.
Gelibolu var.
Değiştirdim. Değiştirebilir miyim? Hadi bir kere daha. Son. Son ritmi daha yapıyor. Sonra bitiriyoruz. Hadi Kaan.